Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığ ile birlikte bir şal modeli anlatımı yapacağım sizlere. iki numara tığım var. İpimiz Alize Gold isimli iplerinden arkadaşlar, şöyle göstereyim. Güzel bir modelle geldim size bugün. Modelimizi dilerseniz başlayalım. Çok güzel, çok da kolay bir model. Şal yapımına da çok yakışıyor arkadaşlar. Bir zincirle sıkılaştırdım ipimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. En sondaki değil de bir onun yanındakine şöyle girerek boyunu uzatarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ya aynı yuvanın içerisine girerek ikili trabzanlarımı yapıyorum. beş tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. üç, aynı yuvanın içerisine batarak dört ve beş. beş tane, iki, dört, beş tane ikili trabzan yaptık. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar tığıma ipimi doladım. Aynı yuvanın içerisine girerek tekrar boyunu uzatıyorum ilmeğimin. beş tane yine ikili trabzan yapacağım. iki, üç, dört ve beş. iki, dört, beş. Tığımı, örgümü çeviriyorum. Bir zincir çekerek çeviriyorum. İlmeğimi, ipimi uzatıyorum. İlmeğimi uzattım. Tam buradaki zincirimizin yanındaki trabzanın tepesine batarak beş defa örmeden batıyoruz arkadaşlar. Fıstık yapacağız. iki, üç, dört ve beş. Hepsini ilmeklerimi birlikte çekiyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çekerek yaptığımız yaprakların ortadaki iki tane zincir yapmıştık arkadaşlar. O iki zincire batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim.
İpimiz dolaşmış. yedi tane zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Yaprağın zincir çekmiştik ya arkadaşlar. Zincirin dibindeki trabzanın tepesine tekrar batarak yine fıstık yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsini birlikte topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekerek ilmeğimi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Fıstığın tepesindeki yuvaya ilmeğimin boyunu uzatarak ikili trabzan yapıyorum. beş tane trabzanımızı yapalım arkadaşlar. iki, iki, üç, dört, beş. iki, dört, beş tane. Araya iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine beş tane yine ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş tane trabzan yaptım arkadaşlar. Yaprağımız oldu. Şimdi yap buraya sık iğne yapmıştık arkadaşlar. Tekrar sık iğne ile buraya sabitliyoruz yaprağımızı. Tekrar tığıma ipimi doladım. Fıstığın tepesine yine beş tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Sayalım yine iki, dört, beş. Araya iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine beş tane yine ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Tekrar dönüyorum, bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım. İlmeğimi uzattım. Yanındaki hemen şöyle göstereyim. Yanındakine hemen girerek bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmek alıyorum ve hepsini birlikte örüyorum, fıstık yapıyorum. Bir zincir çekiyorum üstte. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincirimi çektim. İki yaprağın arasına iki zincir çekmiştik arkadaşlar. Oraya sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi tekrar çektim. Evet, ipim karışmıştı arkadaşlar, kusura bakmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimizi çektik. Tığıma ipimi doladım. İki yaprağın aradaki boşluğa, şuradaki sık iğneye pardon, sık iğneye girerek ilmeğimi uzatıyorum. Buraya fıstık yapacağız arkadaşlar. beş defa dolayalım burada. dört ve beş. İlmeklerimin hepsini birlikte topluyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincirimi çektim. yedi zincirimi çektim. Yaptığımız yaprakların aradaki iki tane zincire sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çekerek tığıma ipimi doladım. Başlama zincirimizin yanındaki trabzanın tepesine batarak fıstık yapacağız arkadaşlar buraya. İlmeğimi uzattım. bir, iki, üç, dört ve beş. İlmeklerimin hepsini birlikte örüyorum. Tekrar örgümü çevirdim. Bir sıramızda fıstıkları yapıyoruz arkadaşlar. İkinci sıramızda yapraklarımızı yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört sıra yapmışız. Yapraklarımızı da örelim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Fıstığın tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. beş tane yapalım. iki, üç, dört ve beş. Sayalım yine. Zincirimizden hariç iki, dört, beş. iki zincir araya çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Boylarını uzatarak ilmeklerimin iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeğimi, ikili trabzanımı yaptım. Sık iğnemizin tepesine tekrar sık iğne ile tutturuyorum. Tığıma ipimi doladım. Tekrar fıstığın tepesindeki zincire batarak ikili trabzan yapıyorum. beş tane ikili trabzanımızı yapalım. iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanımı yaptım. bir, iki zincir araya çekiyorum. Tekrar tığıma ipimi doladım. Aynı yuvaya, boşluğa ikili trabzan yapıyorum. beş tane yapalım. dört ve beş. Yine de sayalım. iki, dört, beş. Tekrar yaprakların üzerindeki sık iğnenin tepesine sık iğne ile sabitliyorum yaprağımızı. Tekrar tığıma ipimi doladım. Fıstığın tepesindeki zincire batarak boyunda uzatarak beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş tane zincir trabzanımızı yaptım. iki tane zincir araya çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa, yuvaya iki ikili trabzan yapıyorum. beş tane yapalım arkadaşlar. üç, dört ve beş. Tekrar dönüyoruz ve fıstığımızı yapıyoruz. Modelimiz çok kolay, çok da basit bir model arkadaşlar. Sizinle beraber bir, iki, üç, dört, beş sıra ördük beraber sizinle. Modelimiz çok güzel, çok da basit bir model.
Farklı renkte örmüş olduğum örgümü de göstereyim. Bununla tüylü ipimle yaptım. Hem simli hem tüylü ipimle yaptım arkadaşlar. Bu ipime de güzel oldu. Şöyle çok tatlı oldu. İstediğiniz sivrilikte, istediğiniz uzunlukta yapabileceğiniz güzel, kolay bir şal modeli size. Modelimiz çok kolay, çok da basit, çabuk da ilerliyor arkadaşlar. İstediğiniz iple de yapabilirsiniz. İnce iplerimizle de yapabilirsiniz, kalınlarla da yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben birini Alize ile denedim. Diğeri simli ipimle denedim. Siz de istediğiniz iple yapabilirsiniz. Şal modelimiz çok güzel oldu. Çok da kolay bir model. İstediğiniz sivrilikte yapabilirsiniz. V şeklinde çıkıyor zaten modelimiz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.